Ay vallahi büyük riske girdim ben. Bu nasıl gizli tanıklık anlamadım. Eve kağıtlar falan geliyor. Vallahi böyle konuşmamıştık Tansel Bey.
Kesinlikle böyle konuşmamıştık.
Yani bence de. Artık bir telafi etmeniz lazım bunu.
Yaptığınız şeyin telafisi yok Mücella Hanım. Benim size verdiğim parayı gidip Kafkas'a vermişsiniz.
Ha siz onu mu diyorsunuz? <laughs> Yalnız o öyle olmadı. Şimdi ben Kafkas'a verdim o parayı ama karşılığında evin hisselerini aldım. Yani bir nevi ticaret diyebiliriz.
Mücella Hanım, ister evin hisselerini alın, ister tüy dökücü krem, beni ilgilendirmiyor. İkimiz de Kafkas'ın buradan gitmesini istiyoruz sanıyordum. Ama siz ona o parayı vererek ona can vermişsiniz, ayağa kaldırmışsınız.
Ay ya 3.30 parayla kime ne can verilir, kim ayağa kalkar? Yani çoktan eriyip gitmiştir o 30 bin. Bakın asıl mevzumuz tanıklık mevzu. Serhat abisine çok düşkündür. Vallahi anlarsa beni dakikasında boşar yani. Hayır, Serhat'a yanmam ama çocuklara yanarım ha.
Sizin dışınızda şüpheleneceği başka biri yok mu?
Ay yok, nereden olsun?
Bulun o zaman.
Başkasını bulacakmış. Ha oldu. Çok kolaydı sanki başkasını bulmak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ana!
Tansel Bey'le görüşecektim.
Ay bunun ne işi var burada be?
Pardon, üyelik kartınız var mıydı?
Yok, üyelik kartım falan yok.
Kim geldi diyelim?
Fırat Bölükbaşı.
Efendim, Fırat Bölükbaşı gelmiş.
Bırak gelsin.
Koridorun sonundaki soldaki büyük oda.
Ne oluyor be? Ay ne oluyor be? Ay eyvahlar olsun. Kıyamet kopacak.